Bir telefon.
Hazırsak bir konuğumuz var.
<laughs> Evet.
Evet, Gümüşhane Üniversitesi Profesör Doktor Nazım Elmas hocam e, yayınımıza katıldı. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz.
Evet.
Gümüşhane'ye selamlar. Tüm üniversite akademisyenlerinin, tüm çalışanlarının, tüm öğretmen adaylarının hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Artık son saatler kaldı. Öğretmenler Günümüz de bitiyor.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Yalnız bir düzeltme yapalım. Giresun Üniversitesi olacak. Onu bir zahmet düzeltirseniz iyi olur.
Gümüşhane yazmış arkadaş. Evet, onu düzeltsin. Bir de e, Caner arkadaşımız Karadenizli, yani <laughs> bu hatayı yapmasa e, ama yoğunlar e, çok e, böyle stajyer stajyerlerimiz vardı hocam.
Anladım. Ee, olsun.
Stajyerler de gittiler. Çok stajyerimiz vardı. E, yasaklanınca stajlar e, böyle e, kanalımızın içi sessiz sedasız kaldı.
Evet. Tabii e, başlangıçta böyle bir e, yayında e, bir adres değişikliği olabilir. E, şimdi Giresun oldu. Artık bundan sonra Giresun adına konuşabiliriz.
O zaman hemen baştan alıyoruz hocam. Evet değerli izleyenler, Profesör Doktor Nazım Elmas Giresun Üniversitesi'nden yayınımıza katıldı. Hocam Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ben de stüdyodaki arkadaşlarımızın ve bizi dinleyen tüm seyircilerimizin Öğretmenler Günü'nü ben de tebrik ediyorum. Onlar da birer öğretmen yetiştirmesi, belki ailesinde öğretmenler de vardır.
Çok teşekkürler.
Bu bakımdan onlara e, bundan sonraki günlerde de sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.
Evet. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ederim. Ee, Giresun nasıl hocam? Biraz Giresun'dan bahsedin.
E, Giresun şu anda e, Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi, bir yer. Sonbaharda bir yanda masmavi deniz, bir yanda renk renk dağlar, tam bir renk cümbüşü, sarı, kahverengi, yeşil ve yeşilin her tonu şu anda Karadeniz bölgesinde. E, Türkiye'nin her tarafı güzel ama bu mevsimde Karadeniz'in çok daha güzel olduğunu söyleyelim. Biz her sonbaharda mutlaka e, biraz böyle rakımı yüksek yerlere çıkar, o renk cümbüşünü e, ailemizle, yakınlarımızla izlemeyi bir alışkanlık haline getirdik. Tüm seyircilerimizi de bu güzellikleri yaşamak üzere Giresun'a davet ediyoruz.
Oo.
Hocam biraz üniversitemizi tanıyalım. Giresun'u çok güzel anlattınız. Artık üniversiteyi nasıl anlatacaksınız? E, merakla bekliyorum.
Tabii e, üniversitemiz iki bin altı yılında kurulan bir üniversite. E, üniversitemizde on üç tane fakültemiz var, on dört tane meslek yüksekokulumuz var, dört tane uygulamalı bilimler e, yüksekokulumuz var, üç enstitümüz var ve on sekiz tane araştırma merkezimiz var. Toplam iki bine yakın yüksek lisans ve doktora öğrencisi, otuz bine yakında lisans öğrencimiz var.
Müthiş.
Bu lisans öğrencilerimizin on dört bin beş yüz kadarı da e, ön lisans öğrencisi. Böyle bir e, eğitim ordusuyla yaklaşık bin beş yüz kişilik bir e, kadroyla, bunun dokuz yüze yakın öğretim elemanı, diğerleri e, idari kadrodaki e, kişiyle Giresun'da eğitim, öğretim faaliyetlerini yürütmeye çalışıyoruz.
Evet hocam, e, gerçekten e, çok güzel ifade ettiniz. Pandemide e, eğitim öğretim nasıl gidiyor hocam? Uzaktan eğitimde başarı durumumuz nedir?
Aslında e, eğitimin her türlüsünü e, gençlerimizin bir fırsat olarak görmesini arzu ediyorum ben. Yakından olmuş, uzaktan olmuş, yüz yüze olmuş hiç fark etmiyor. Hani bizim kültürümüzde ne var? Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum meselesi var ya.
Evet.
Onun gibi e, öğrencilerimize de uzaktan öğretim programı çerçevesinde şunları söyledik. E, bu şu anda sizin için günde üç saat fazladan bir zaman kazanma demektir. Nasıl? E, yemekleriniz, gidiş gelişleriniz, dolmuşta harcadığınız zamanların hepsini siz şu anda evde annenizin hazırladığı yemek ve diğer altyapıyla beraber sadece eğitim öğretime ayırdığınız bir zaman dilimi olarak görün ve günde en az üç saat daha fazla çalışma şansınız var. Bu fırsatı değerlendirin diye gençlere söylüyorum. Şu anda yayını izleyen e, seyircilerimiz arasında da belki yakınları uzaktan öğretimle ilgili eğitime devam ettirenler vardır. Onlara tavsiyem şudur ki e, uzaktan öğretim aslında e, eğitim öğretim yolunda mesafe almak isteyenlere çok daha yeni fırsatlar sunan bir yöntem. Biz belli bir zaruretten dolayı bu şekilde bir yola girdik ama aslında gençlerimiz için e, ele geçen bir fırsattır. E, az önce söylediğim gibi günde üç saat fazladan çalışma şansı var. Günde üç saat fazladan çalışma şansını günlere, haftalara vurduğumuzda ne kadar saat tuttuğunu bir hesaplayın ve sonuçta başarıya ne kadar etki edeceğini de siz düşünün.
Doğru diyorsunuz. Hocam bugün Öğretmenler Günü, e, hayatınızda böyle dönüm noktası olan, hiç unutamadığınız bir öğretmeniniz var mı?
E, elbette ki ben buradan, biz de e, yıllarca öğretmenlik yaptık, e, genç yetiştirdik, öğretmen olarak anılıyoruz. E, öğrencilerimiz bizleri anıyorlar. Ama başlangıçta ben bugün vesilesiyle bizi yetiştiren öğretmenlerimize de şükranlarımı sunuyorum. Onlara da e, sağlıklı, uzun ömürler diliyorum ve e, bu dünyadan göç eden değerli hocalarımıza da rahmet diliyorum. Elbette ki çok değerli hocalarımız var. Hele bir tanesi vardı. Bizim daha fazla kendimizi yetiştirmemiz, geliştirmemiz noktasında ve her bakımdan, hem bilgi bakımından hem davranış bakımından kendimizi geliştirme noktasında büyük gayretleri oldu. İsmini söylemiyorum. O da şu anda dinliyorsa ve bir gün dinlerse kendisini elbette ki burada bulacaktır. Onun e, büyük bir fedakarlıkla e, kitap alarak bize vermesi, kitaplarla ilgili bir okuma programı içerisinde bizi yetiştirmeye çalışması ve bunu bir zevk haline getirmesi bizim için gerçekten büyük bir hatıra, bir minnet duygusuyla ben bugün o hocamı burada huzurlarınızda anmak istiyorum. Ve ben uzun yıllar eğitim fakültesinde öğretim elemanı olarak çalıştım, halen çalışıyorum. Ve yüzlerce öğrencimiz ülkemizin çok değişik yerlerinde çiçek çiçek görev yapıyorlar. Onlara da buradan selamlarımı ve başarı dileklerimi ulaştırıyorum. Kendilerine sağlık ve afiyetler diliyorum.
Hakikaten hocam çok güzel konulara değindiniz. Yüzlerce binlerce öğretmen yetiştirdiniz. Onların başarılarını görünce ne hissediyorsunuz hocam? Baş, başka bir meslekte var mı acaba bu haz ve bu mutluluk?
Şimdi bana derin bir nefes aldırdınız. Gerçekten, e, gerçekten e, bir öğretmen için öğrencisinin başarısı bir evladın başarısı seviyesinde gurur verici ve her an için görülmeye değer, paylaşmaya değer bir duygudur. Bu duyguyu ben yıllarca yaşadım. Şu anda ülke yerlerinde üst düzey yöneticilik yapan öğrencilerimiz de var. Onlar sınıftayken de inanın o şekilde başarılıydı.
Mutlaka bir, e, bir cevher olduğu belliydi. Dersleri takiplerinde, ödevleri yapmalarında, sosyal etkinliklerdeki gayretlerinde, fedakarca tutumlarında anlaşılıyordu ki bu gençler gelecekte mutlaka bir şeyleri başaracaklar. Biz bunları göre göre o gençleri mezun ettik ve gerçekten onlar şimdi çok değişik makamlarda, çok güzel yerlerde başarılı bir şekilde hayatlarını sürdürüyorlar, görevlerini ifa ediyorlar. Bu bizim için gerçekten bir gurur ve onların yetişmesinde küçücük bir katkımız olduğunu düşünerek de biz de burada bir hisse çıkartıyoruz kendimize. Zaman zaman o öğrencilerimiz telefonla, mesajlarla bizi arıyorlar ve çoğu zaman da ziyaret e, Karadeniz'e yolları düştüklerinde, illaki sonbahar mevsimine gerek yok, diğer mevsimlerde de yolları düştüğünde bizi ararlar, bulurlar, ziyaret ederler. Tabii o ziyaretin, o arayıp bulma duygusunun özünde öğretmen-öğrenci ilişkisinin çok güzel hatıraları, kalıcı hatıraları olduğunu biliyorum. O yüzden biz de gururla öğrencilerimizi e, bağrımıza basıyoruz. Her bir öğrencimizin ziyaretinden büyük memnuniyet duyuyoruz.
Hakikaten hocam şiir gibi konuşuyorsunuz. Sizi dinlemeye doyamadık. Ee, geniş bir zamanda sizi daha uzun uzun e, konuk etmeyi arzu ediyoruz. Siz e, kabul buyurursanız.
Estağfurullah. E, ben e, bu vesileyle programa davet ettiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte eğer yine bir katkı yapmamız gerekirse yayınlarınıza biz de yardımcı olmaya gayret gösteririz. Siz devam edin oradan, biz de buradan sesimizin çıktığı kadarıyla katkı yaparız.
Hocam çok naziksiniz, bizi çok mutlu ettiniz. Öğretmenler Günü'nde e, sizin, ailenizin, akrabalarınızın, çevrenizin, sizi yetiştiren ilk öğretmeniniz olan annenizin, babanızın ellerinden öpüyorum. Çünkü ilk yürümeyi, ilk konuşmayı, ilk kaşık tutmayı, ilk gülmeyi, ilk ağlamayı, düşünce kalkmayı öğreten anne ve babalarımız aslında bizim ilk öğretmenlerimiz. Onlardan başlayarak sizlere emeği geçen, sizlerin de emeğinizin geçtiğine kadar öğretmen varsa hepsinin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. İstanbul'dan Üniversite T V'den selamlar iletiyorum size.
Ben de e, bu güzel yayın için sizleri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Tüm seyircilerimize de selamlar, saygılar.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz hocam.